Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Youtube Emir Gaming. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla tek blok oynayacağız Minecraft'ta. Arkadaşım da birazdan video çekecek.
Selamünaleyküm.
Aa geldi bizimki. Ama ayıp işte. Neyse ben bir şey demedim arkadaşlar, siz boş verin. Ben bir şey demedim. Tamam. Ya altı blok koyamadım. Oyun gitti. Ana dur dur dur, envanter koruyu açmayı unuttum.
Arkadaşlar burada şey ee, şimdi ben de video çekiyorum. Beni
Ya kanka kesinlikle söylemedim.
iki, ikimizin kanalında da yayınlanacak. Ee, isteyen e, o isteyen kimin görüşünü
Ya ağzına tükürdüm toprakları ver. Bir git ya.
isteyen kimin görüşünde görmek istiyorsa görür. Burada benim videomu izleyenler tekrar diyeyim. Ya, o videoyu izlemeyenler. İkimizin kanalında da yayınlanacak. İsteyen kimden izlerse izler.
İsteyen en ünlü olan yani benden izlesin. <laughs>
Kendini bir bok sanan arkadaşımızdan izler.
Kanka tövbe bak şimdi bir şey derim ha. Ağzımı açtırma. Ağzına tükürdüm. Bunları alem, alem izliyor. Kanka tam bloğun altına koydum. Tam bloğun altına koydum. Lan bloğun altına koymamış. Aa sandık çıktı, sandık çıktı.
Nereye koymuşum?
<laughs>
Ya sen ya aşağı düş lan. Aşağı düş lan. Aşağı atla.
Aa dur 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 dur. Bloğun altına koyuyorum blok. Heh. Ya inecik bir git. İnecik.
Kanka senin sunucun acayip çöküyor oğlum. Senin sunucun acayip çöküyor. Donuyor yani.
Donuyor mu? Çöküyor mu? Ablam bana malmış.
Arkadaşlar benim telefon şu an gitti. Benim kanaldan izleyemeyeceğiniz. Ben bir Emir kendi bir şey çekiyoruz.
Emir değil benim adım.
Ay pardon. Ee, arkadaşımız ne çekiyorsa çeksin. Ee, ben birkaç dakika yokum.
Niye yoksun oğlum?
E, telefon gitti de şarjı çok az.
Ya kanka şimdi şarjım. <laughs> Telefonu mu aramayı mı kapatacağım?
Aramayı kapatıyorum.
Tamam.
Hepinize güle güle arkadaşlar. Ben birkaç dakika sonra belki oyun bulabilirsem farklı bir oyun videosu çekeceğim.
Kesinlikle arkadaşlar. Verirsin tabii. Neyse baş başa kaldık. Gır gır bitmez, gır gır bitmez, gır gır bitmez. Bayağı bir geliştik ha neredeyse. Neredeyse o kardeşim. Bulu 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 bulu. Bulu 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 bulu. Bulu. Du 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 du. Kaç tane kalasım oldu benim? Ya abi otomatik basma niye var ki telefonda? Yo tatlı değilim. Du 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 du. Ha. Ha. Ha, gobu gobu. Bana yüzün görüş. <laughs> Yok. Artık Keloğlan görüşü var arkadaşlar. Arkadaşlar çaktırmayın size. Az önceki YouTuber'ın belki yüzünü gösterebilirim. Gizlice. Tamam. Söylemeyin kimseye ama. Belki dedim ama şimdi. Bir şey yapamazsam kızmayın bana. Tamam. Hadi aferin size. Gözlerimi kısmam. Günler açmaz bir yanda. Hiçbir zaman de. Bir ölü böyle. Kill blue, kill kill kill, sekiz tane kill, sekiz tane kill. Yapıyordum. <laughs> Ne yapayım? İri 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 iri. İri iri iri. Şimdi buradan gamık blue, gamık gamık. Çamur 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 çamur.
İki dakika yaratıcıya geçeceğim. Bir saniye, bunda hile yapmayacağım. Merak etmeyin, merak etmeyin, merak etmeyin. Tamam. Merak etmeyin, merak etmeyin. Hem siz de yapılışını öğrenmiş olursunuz. Tamam. Yeşil ve siyah boya. Yeşil. Yeşil boya. Siyah boya. Dur, bambu çit var mıydı oğlum zaten oyun? Bambu çit ne ara eklendi oyuna ya? Ee, bir tane de yatak alalım, bir deneyelim, belki olur belki olmaz. Yüzde yüz olacak kalkan. Koy bunu buraya. Bir. Aa, bayrak almayı unuttum. Bayrak hangi renk oluyordu ya? Ay, yeşil bayrak. Ya flama desenini almayı unuttum şimdi. Ben ne unutkan birisiyim ya. Lan zaten. Şimdi böyle, böyle, böyle. He, creeper oldu, iki tane yaptık. Şimdi ya abi oyun şimdi yatakla bunu birleştirirsek olmuyor. Ama yüzde yüz bunda oluyor. Dur Çınar'a da yapayım bir tane. Şimdi bunu sil, bunu sil, bunu sil. Seni de sildim. Arkadaşlar ya. Yoruldum. Bana olmayın bunları. Hepsi. Toprağı kim kırdı lan? Kim kırdı oğlum toprağı? Aha. Bancar. Nenemin evindeki ayak. Hı. Köpek mi? Köpek. Manyak mısın oğlum sen nereye? Neyse buğdayla biraz ekmek yapayım.
Büyük orman kütüğü. Değil mi? Büyük orman kütüğü, evet, tek at. Tavuk. Apple. Potato. Havuç. Fudun. Fudun. Ne yapıyorsunuz oğlum? Burası çiftlik. <laughs> Önündeki koca boşluğa düştüm. Sen de gel. Sen de düş. Sen de düşmek isteymiş. Ağlayacağım ya. Ben düştüm. Merhabalar. Ya bir gir kardeşim. Kardeşim girmek istemiyor musun? Aşağıda parti oluyor. Parti parti parti. Abi nasıl düşmemeymiş? Seni buradan atarım. Bu kadar kolay. Ya yine ses çıktı. Altı apple, havuç, potato. Twenty, twenty, twenty potato. Evet İngilizcem. Abi ay sizin bu sandık sevdanıza tüküreyim. Çınar gelince sandık gelmez. Tek ben olunca sandık gelir. Bu ne yani? iki üç blok daha kıracağım, yine sandık gelecek. Bak eminim. Hadi lütfen gelsin sandık. yedi. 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 Ya yine bu geldi. Kazma ayarlı o bir orada o. Dur şunlara da yapayım. Daha rahat yedi. sekiz, pardon dokuz. on. on bir. on iki. on iki olmadı. on iki. on üç, on dört, on beş, on altı. Oo! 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 Meşale fidanı.
Niye hep buralar kırılıyor diyecektim de kırılmamış ki. Daha oğlum. Kalpler çıkarsa sandık gelmişti. Burası hayvanat bahçesi mi? Oğlum bak git önümden döverim seni. otuz, yirmi, oh, uy, uuu. yirmi üç, yirmi, on dokuz, yedi, iki, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hayır, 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 hayır. Patlamadı ki hiçbir yer. Evet patlamamış. Patlamamış, patlamamış. Çünkü bir kat üstteydi. Bir kat üstte olmasaydı belki ölüyor. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bir dakika sonra kapatıyorum. Videoyu, haberiniz olsun. Bir şey yapamaz ki. Bak bir yer kırmadı. Alt tarafı üç blokçuk. üç. sekiz tane sandığım oldu. Ee, hmm, buraya sandık yeri koyma zamanı geldi o zaman. Sandık cenneti. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Bu kadar da bay bay.